Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, hoş geldiniz. An itibariyle doksan dokuz yıldızım ve Yüce Mistik'e çıkmadan önceki son maçımızı oynayacağız. Karşımızda da Moskova olacak. Ee, rakip ormanda da Meta Hero'lardan Suyu olacak. Mort ve Lars. Bunlar pire muhtemelen. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Dolaşımları çoğu. Ee, biz bu arada toplama üç girdik. Popol, Kagura, Gusion, Florin ve Benedetta olacak bizim takımda. Bennett ve Kagura ile girdim arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun deyip oyunumuza başlayalım. Şimdi altın koridoru alttayken ne yapıyorduk? Ezberledin artık bunu, öğrendin. Bu güzergahtan gidip hızlıca maviyi alacağız.
Bu macera sana ilham verir.
Maviyi almak için hançerle başlıyoruz. Hız bot alırsan hızlı kesemiyorsun. Evet, güzel. Boş bırakmışlar maviyi. En sevdiğim, en mutlu an olduğum an bu an benim ya. Maviye kimsenin saldırmamış olması. Maviyi kimsenin hazırlamıyor olması güzel. Suyu küçüğüne geçti.
Parlak bir zihnin olduğu sürece harika eserler çıkarabilir.
Aldım, çıktım. Hatta o küçüğü de alsam iyiydi de buradaki minyonu kaçıracağım arkadaşlar. Güzel. Sadece bir minyon kaçırdık. Hemen şu küçüğe geçelim. Yengece güzel.
Sanat sanattır ama patlamalı sanat bambaşkadır.
Ben de mavi olduğu için bunu ben alacağım. Allah'ım o aldı, inanamıyorum. Tamamen şans ya. Şu geliyor. Çıktım hemen.
Buradaki tüm kötü ruhları silmeye geldim.
Son vuruşu attım, çıktım tekrar. Güzel. Adam üç level, Gus dört level. Gördünüz mü? Suyu üç level geziyor piyasada. Komedi ya. Oğlum bayılıyorum bu taktiğe var ya.
O benim en büyük ilham kaynağım.
Ama Yüce Mistik'te çok işlemiyor arkadaşlar. Şu beni çıkarmaya çalışacak galiba. Burayı iki yaptılar.
Harika oyun.
Moskov donduramadın koridoru. O minyon gelecek buraya Moskov.
Harika oyun.
Şuraya bir görüş olası gankler için. Turtle'dalar. Hemen şu minyonu hızlı itip bir yengeç öne geçmek istiyorum.
Harika oyun.
Güzel, bende kaldı.
Kupa seni çok sevecek ama çiğneme oyuncağı olarak.
Mavisine daha on üç saniye var. on saniye. Keşke bassaydım. Suyunun buralardan görüşünü alırsam bu koridoru ittikten sonra hemen maviyi basabilirim.
Bir zihinle çizilen resim sadece kötülük getirir.
Ama Turtle'da görüşü yok. Demek ki şu an mavisini alıyor suyu.
Tamam,
Yakaladım seni. Bum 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 bum.
Ne vurursam kârdır. altmış sekiz, yetmiş dört gold.
Dehşet bir fırtınadan sonra çıkan ilk gün ışığında tanıştık.
Neredeyse bir milyon fark attım. Hemen şu böcekle aramdaki farkı açıyorum Moskov'la. Suyun üstünde mavi var mı? Var. Mavi de var, red de var. O yüzden mavisini basmaya gerek yok. Haritada burada mavi var gibi görünüyor küçük haritada. Ama oraya gittiğimizde olmadığını görüyoruz. İşte oraya gitmeden orada mavi olup olmadığını anlamak istiyorsanız da karşı ormancının haritadaki görüşüne bakıyorsunuz. Yengeç öne geçelim. Şuraya bir görüş. Bir bot kararı verelim. Buraya tabii ki cesaret botu. Moskov mid'e gitti. Hemen ulti açtım. Ee, buraya ultiyle gelebilme imkanı olduğu için hop.
Ciddi ciddi ikimizi de yenebileceğini zannediyorsun sen.
Zıpla, ısır.
Düşman kayıp.
Oğlum güzel de vurdum ya.
Koruyun beni ruhlar.
Ben bayağı sıkıştım abi. Altta üç kişiyle mücadele ettim. Güzel. Hadi be. Kagura çık, Kagura çık. Nana ulti.
Aa, yine elime yüzüme bulaştırdım.
Hızlı bir fırtına yapacağım. Gus bu arada kasıldı arkadaşlar. Yani oynaması lazım şu an.
Ye boyamı.
Sen bir buff turu yapsana Gus. Beni duymuyor şu anda. Kendimi bazen yayında gibi hissedip konuşabiliyorum. Moss neredesin Moss?
Kötü bir zihinde çizilen resim sadece kötülük getirir.
Arkadaşlar bir doğa mı yapsak buraya? Ama doğayı sevmediğimi biliyorsun. Çoğunun görüşünü aldım. Devam etmeyeceğim. Bu burada. Şurada da olabilir. Burada sabaha kadar pusmuyorsundur umarım.
İlkel ruh. Ye boyamı.
Zıpla. Yat, ısırdım onu da bum. Tertemiz. Bu arada Gus yetişti eyvallah ama yetişmese de kesecektim ben onu. Kalkanım vardı.
O şey de ne?
Burayı açtım. Hızlı bir turtle deneyebiliriz. Ama önce şu küçüğü alalım. Ormanı düşürdükçe düşürüyorum arkadaşlar. İlk mavisini almıştım zaten. Bu küçükleri de alıp kartopu etkisiyle ona lose'u aldıracağım.
Sanat sanattır ama patlamalı sanat bambaşkadır.
Yani küçük ormanlar bence çok daha değerli ya. Özellikle rakibin kasılmaması için ve sizin e, farmda öne geçmeniz için. Baksana şimdi şu böceğe geçiyorum.
Katletti.
Yani beni koridorda öne geçiren şeyler aslında bunlar. Mehmet Aga'mız davet etmiş. Hemen kabul edelim. Şurayı da iteceğim.
Doğa benim en büyük ilham kaynağım.
Mavisi doğuyor. Ultim de doğuyor. Geliyor. <laughs> Ultim de doğuyor. İkinci mavisini çalacağım bunu çalarsam. Aynen oğlum. Süper.
Koruyun beni ruhlar.
Popol koridorda böyle bir çar arkadaşlar.
En iyi resimler en iyi
Karşı ormana bile gank atabiliyorsun duruma göre. Isırdım. Isır. Oy. Burayı da yıkalım.
Kuleyi yık.
Patlamasını alıp çıkacağım.
Kusursuz renk ustalığıma tanık ol.
Önden itelim. Suyu alırım seni.
Niye boyamı?
Aa, ne oldu? Güzel Gus çıktı oradan. Geliyorum. Geliyorum. Dayan. Isır.
Kreatif tıkanma dönemi mi? O sevgi mi?
Hayır. Aha, tuzağa yakalandı. Çakal. Yat lan. O tuzağı boşuna mı koyduk oraya?
Çağda yeteneksiz olmak da bir yetenek. Niye boyamı?
Isır. Güzel. Mos. Arkalayayım mı seni?
Niye boy? Doğanın öfkesi.
Kalkan. Bum. Hadi be oğlum, stun üstüne stun yedim ya. Nana'nın hem ultisi hem tavşanını yedim. Artı çoğunun ultisini yedim. Misilleme açtı. Orada Bennett dalınca kule altına minyonsuz ben de dalmak istedim ama hemen çıktı. Yani Bennett'in tanklayamayacağını öngörmem lazımdı. Sırf o kule altına girdi diye benim de girmemem gerekiyordu. Tanki bir hero olsaydı orada biraz daha kalıcı olabilirdi ama Bennett'in çok hasar yediği için acilen çıkması gerekiyordu.
Ruhlar acımasız olabiliyor.
Şimdi suyu burada. Burayı ister belki. Orayı açtıktan sonra gel bakalım buraya. Tuttum seni. Hayır. Yetiş. Güzel. Alır onu şu alır.
Vay canına.
Doğal boyalar.
Ee, o çuğ Lord'a geçsin. Ben de dikkati buraya çekeyim ya da adamlar Lord'a denemek isterse alttan bir kule daha açacağım.
Ama çiğneme
Buraya kadar gitmişken de muhtemelen şuraya bir Q atıp bu kuleyi de yıkabilirim. Kalkanım olduğu için açılma hakkım var.
Buradaki tüm kötü ruhları silmeye geldim.
Abi bu ne ya? Oy! <laughs> Oğlum bu ne? Ölmüyorum, ölmüyorum, ölmüyorum. Tam öleceğim zaman tık bir mızrak atıp Moskova'da cehenneme yanıma çekiyorum. Nice, burayı da açtık. Lord mid'den gidiyor. Bu arada adamların hasarı neredeyse hiç yok.
Elimi yüzüme bulaştırdım.
dokuz bin otuz yedi kasmışım. Karşıda en iyi kasan Moskov. O da altı bin altı yüz.
Ye boyamı.
Biter mi mid'den? Oy. Bitmedi ya. Neyse.
En iyi resimler en iyi fırçalar.
Geliyorum ben, geliyorum. Bekle, dayan. Geliyorum.
Doğanın öfkesi.
Böyle bir zıplatalım. Köpek gel. Aslan gel. Köpek misin aslan mı belli değil. Isır oğlum, ısır ısır ısır. Köpeğin canı yok arkadaşlar. Pardon aslanın. Can bas oğlum, can bas. Biraz daha can bas. Neyse, zorlamayalım. Kalkan. Nana'nın stun'ı bayağı ağır. Kalkan. Bum, bozdum.
Bu hiç hoş bir resim olmadı.
Yat. Oğlum şu kuleyi yıksanıza bir önce ya. Arkadaşlar aslanı gönderemiyorum. Canı yok aslanın. Giderse ölecek.
Parlak bir zihnin olduğu sürece harika eserler çıkarabilirsin.
Ulti de gelsin. Kitledim. Kuledeyim, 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 kuledeyim. Nice. G G. An itibariyle Yüce Mistim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Boom.